Çocuklar, şimdi bugün sizinle bir maceraya çıkacağız. Hazır mıyız? Evet. Şimdi burada bir motor var değil mi? Evet. Bu Rıza'nın motoruymuş. Rıza'nın motoruyla bir hikaye yazdım ben. Dinlemek ister misiniz? Evet. Tamam. Şimdi başlayalım. Rıza'nın motoru. Bir varmış, bir yokmuş. Küçük bir kasabada Rıza adında bir çocuk yaşarmış. Rıza motorlara, arabalara, roketlere bayılırmış. En çok da dedesinin küçük kırmızı motorunu severmiş. Bir sabah Rıza uyanmış, pencereden dışarı bakmış, hava güneşliymiş. Bugün motorla gezmeye çıkacağım demiş. Rıza motora binmiş, anahtarı çevirmiş ve motor nasıl ses çıkarıyor hep beraber çıkaralım diye ses çıkmış motordan. Rıza, Rıza sevinçten bağırmış. Motorum çalıştı. Motorum çalışmaya başladı. Yolda giderken bir radyo sesi duymuş. Radyodan güzel bir müzik sesi geliyormuş. Rüzgarın sesi gibi hoş bir ses gelmiş kulağına. Sonra biraz ileride yolun kenarında bir roket resmi görmüş Rıza. Şimdi Rıza roketini uçurmaya başlamış. Sizlere de roket hediyesi göndermiş. Rıza'ya yardımcı olup hepimiz, hepimiz roketimizi rrrr diye uçuralım mı? Evet. Tamam, o zaman sizin roketlerinizi vereyim. Şimdi bu uçlarını açmadık. Pipetlerin jelatinini çıkarıp roketlerimizi hep beraber ben başla deyince uçuracağız, tamam mı?
Nasıl yapacağız ki? Şöyle şuradan. Jelatin çıkaracağız. Şuradan. Bu bizim olabilir mi?
Yok, bu pipeti açacağız zaten biz.
Kendin açacaksın.
Kendin açacaksın.
Al bakayım.
Ben yeşil istiyorum. Önemli mor. Bana, bana istediğini ver. Bana mavi. Pembe ya da mor. Ben yeşil istiyorum. Yeşil.
Mor.
Pembe. Ben ben yeşil. Ben, ben yeşil istiyorum. Yeşil. Mor var mı?
Yeşil. Mor kalmadı.
O zaman pembe.
Pembe.
Mor. Bana pembe.
Pembe kalmadı ki.
Bana mavi. Bana mavi.
Hadi kes.
Ya.
Tamam getir.
Aa, böyle yapacağım.
Mavi var.
Evet, çıkıyor. Bakın böyle yapacağım. Yok, böyle çek, çek. Bakın böyle yapacağım.
Şimdi, şimdi buraya bakalım, buraya bakalım. Bir, iki, üç. Şimdi Rıza'ya yardımcı olacağız. Öncelikle Rıza ne yapmış bakalım. Rıza üflemiş roketini. Roket uçmuş. Hep birlikte roketleri üfleyelim bakalım. Jelatinleri açıp roketleri üfleyelim.
Yok, açık değil, uçmuyor ki.
Hadi uçuralım hep beraber roketi. Şimdi roketleri uçurduğumuza göre tekrar buraya dönebilir miyiz? Tamam, roket uçuşlarını tamamlayalım. Evet. Çocuklar, roketleri uçurduğumuza göre bakalım Rıza devamında ne yapıyormuş?
Ben uçtum.
Mila. Tamam, roketleri bırakalım, uçurmayı bırakalım çocuklar. Ziya. Tamam, roket uçurmayı bak bırakalım ve hikayenin devamına bakalım. Haydi.
Sırasının altına koysun roketi. Sonra oynarsın.
Şimdi de devam edelim bakalım Rıza'nın kırmızı motorla başına daha neler gelmiş. Rıza sonra eve dönmüş, annesine anlatmış. Anne, bugün motorumla hırr diye gittim. Roketimi hırr diye uçurdum demiş. Annesi gülmüş, demiş ki ne güzel Rıza, sen bugün hırr sesini çok güzel çıkardın. Sizce biz bugün hangi harfi öğreneceğiz? Evet, benim akıllı çocuklarım. Rıza da demiş ki evet anne, artık ben r harfini çok iyi biliyorum. Rıza radyo, roket, resim gibi r ile başlayan harfleri saymış. O günden sonra Rıza R harfini hep çok iyi öğrenmiş. Şimdi biz sizlerle buradaki R harfini öğreneceğiz bugün. Şimdi ben buradan, burada tahtaya yazarken siz de ellerinizle R harfini taklit edin, olur mu? Şimdi başlıyorum. Yukarıdan aşağıya çizgimi indirdim ve indirdim. Sonra göbeğini çiziyorum ve çizgisini getiriyorum. Küçük R için de yukarıdan aşağıya çiziyorum, çizgisini getiriyorum. Herkes yaptı mı göreyim bir. Hadi parmağımızla beraber yapalım. Yukarıdan Onur, Zeynep. Yukarıdan aşağıya çizgimizi indirdik.
Ben yaptım. Ben yaptım.
Göbeğini yaptık.
Ben yaptım.
Tekrar çizgisini indirdik değil mi? Aferin. Küçük R için de yukarıdan aşağı indirdik. Kuyruğunu yaptık.
Ben benim yaptım.
Şimdi güzel yazı defterlerinizi açın bakayım.
Öğretmenim ben yaptım.
Defterleri çıkaralım.
Güzel defterimi.
Sonra da bir satır büyük R yazıyoruz.
Öğretmenim önce küçük mü?
Gel öğretmenine verin. Hadi bakalım oğlum. Hadi bir satır küçük, bir satır büyük.
Bebeğim doğru mu?
Hı hı. Bir, bir satır küçük yap, bir satır büyük.
Öğretmenim.
Hı hı. Defterin. Yok, güzel defterin. Anlamadım Bilal.
Öğretmenim ben neyi yazacağım?
Öğretmenim.
Bana kavga ediyor.
Bilal neden arkadaşını rahatsız ediyorsun?
Bunlara, bunlardan üç sıra mı öğretmenim?
Birer sıra. Heh.
Olmuş.
Ama şimdi aralarını doldur. O kadar ayrı bırakma. Yok, boşluk o kadar bırakma.
Söylemem istiyorum. Öğretmenim.
Hı hı.
Öğretmenim bana sana ne dedi?
Hı?